Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben Arel ve bugün Slime Rancher 1. Bölüm oynuyoruz. Evet, Slime Rancher. Böyle bir tane slime oyunu var. Slime'ları yakalıyoruz, besliyoruz, para kazanıyoruz ve yeni dünyalar açıyoruz. Ben bu oyunu çok seviyorum. Şimdi oynayacağım yani. Şimdi bir tane slime yakalayayım. Bakın. Bunu buraya yerleştireyim. Bakın böyle kafeslere koyabiliyoruz. Biraz daha toplayayım. Bu arada bunu kontrol etmek çok zor. Gerçekten. Arkadaşlar devam edelim. Ben hayatımda ikinci kez Slime Rancher oynuyordum. Bir kere denemiştim. Ama pek oynamıyorum. Şimdi de bunun videosunu çekmeyi düşündüm. Devam edelim. Tamam. Biraz daha slime toplayalım bence. Ama bak orada bir tane var. Bir de buradan yemek de toplayabiliyoruz. Aa, bakın orada var. Orada. Şimdi burada azıcık zıplamamız lazım. Niye İngilizce'de oynuyorum diyorsunuz? Başka dilde ben bilmiyorum. Yani İngilizce bilmiyorum ama yakın zamanlarda bileceğim. Yani şu an size ne olduğunu okuyamam. Ama ne olduğunu anlıyorum. Yani burada resminden tamam azıcık daha toplayayım. Bak şu elmaslar da bize para yapmak için lazım. O slime'ları besleyeceğiz. Onlar da bize bu elmaslardan verecek. Elmaslar da bize para verecek. Paralar da bize yeni dünya verecek. Yani oyunun süreci böyle. O yüzden daha fazla havuç lazım. Havuç. Ne kadar tuhaf olsa da. Ne kadar tuhaf olsa da severim yani. Böyle tuhaf türlü oyunları. Biz yani şaşırtıcı da oluyor. Bu ne? İçinden ne çıktı? Bu neymiş? Dur neyi atayım? İlk bunu atayım. Dur gel gel. Bu neymiş? <laughs> Hayatımda ilk defa topluyorum bunu. Bunu atarsam ne olur oraya? Merak ediyorum. Dur nerede bizim slime yerimiz? Heh, buradaymış. Buraya çok fazla şey atıyorum. Şimdi azıcık da şundan atıyorum. Bakın elmas. Böyle şekilde oyun devam ediyor. Bunu atsam ne olur oraya?
Anlamıyorum ya, bu ne? <laughs> Onu orada bırakıyorum. Elmasları toplayayım buradan. Elmasları toplamak çok zor. Ya bana elmaslar lazım. Slime'lar değil. Sonra da böyle buradan gideceğiz. Elmas yeri nerede? Ha, buradaymış arkadaşlar. Böyle elmasları vereceğiz. Ya neredesiniz? Böyle. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Böyle bir şey yapabiliriz. Şunu alayım. Şunu alayım. Evet. iki kat şey veriyor bu. Yok, buraya giremiyormuşum. O zaman şuradan girelim ben de. Tamam, bir slime toplamaya devam edelim. Gelin buraya. Bu arada azıcık garip oyun aslında. Niye garip? Çünkü slime topluyoruz. Slime'lar hareket edebilir mi ki? Bunu test etmenin tek bir yolu vardı. Bu da bu oyunu oynamak. Tek test yolu buydu. Ben de o yüzden yükledim. Bu arada paralıydı oyun. Merhaba, size arkadaş getirdim. Bunların adı Slime. Yani niye burada kaldım ben? Bu. Bir tane slime uçup gitti. Siz görmediyseniz. Yayın. Bu arada başka slime'lar da var. Şimdi size bunun nasıl bir şey yaradığını göstereyim. Nerede o şey? Niye bulamıyorum bunu? Ha, dur. Ha, anladım şimdi arkadaşlar. Ben farklı bir şey aldığımı sandım o yüzden. Çok zor olmak. Azıcık daha harcayayım dedim. Yan yan. Gel gel buraya, elmas, elmas. Elmas verin. Bunu bana elmas.
Ya çok güzel bunu oynamak. Yani arkadaşlar işte böyle gidiyor. Biz de bu bölümde bunları yapacağız. 150. İyiymiş. Bunu ne yapacağız biz? Ne yapabiliriz? Ne yapacağız bunu? Dur burada, tamam mı? Bu neymiş? Bir şey mi? Haritaymış. Tamam, biz devam edelim. Slime Rancher dünyasında. Macera gidiyoruz. Dur. Slime Rancher'da başka slime'lar yakalayacağım. İnanmıyorsanız size göstereyim. Oha, elmas elmas gel. Dur. Şimdi bakın tavuğa ne yapacağım. Bakın şimdi. Göklerde kartal gibi uçtu. Artık gidebiliriz. <laughs> Oğlum bu ne? Bu ne? Bu neymiş? Rock slime. Vay! Oğlum bu ne? Çok korkutucu. Aa! Git. Aa, kedi. Bir tane karot. Ne oldu az önce? Ne oldu az önce? Dur. Az önce ne oldu? Niye kupa kazandım ben? Bir şey anlamıyorum. <laughs> Devam edelim. Alalım. Yerde elmas görüyorsak alacağım ben. Niye mi? Bilmem. Canım öyle istiyor. Ama canım her istediğimi yapamam mı ben de. Şimdi slime'ları biraz daha yer açacağım. Sonunda. Canım evim evim. Bu arada buradan evim de var burada. Başka yerlerde açacağım. Ama ilk önce bam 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 bam.
Elmaslardan 2 tane az slime toplamışım. Toplamamışım da var. Tamam, biz devam edelim. Bakalım ne kadar verecek. Umarım fazladır. Daha 2 tane lazım yani. 2 yer. Dur. Bunlarla da ikisini besleriz. Dur buraya. Oldu. Güzel. Alın bunu. Siz ne yiyorsunuz? Siz tavuk yemiyor musunuz? Aa! Galiba onlar beni yiyor. Ay kaç. <laughs> Gördünüz mü ne kadar korktum. Oha. Yavaş çekimde göstermek istemiyorum bunu. Bu diyor galiba. Gidelim. Siz sevmiyorum. Ama size yemek vereceğim. Bir dakika. Yemek yiyin. Ya niye tüm slime'ları yakalıyorum? Hayır. Olmaz. Öyle olmuyor. Aa, havuç. Havuç yemiş. Size geliyorum. Siz havuç yer misiniz? Wow, bunlar havuç yiyormuş. Ay. Gelme gelme. Havuç, havuç, havuç ister misin? Havuç ister misin? Havuç ister misin? Oh. Elmas ver. Elmas ver. Ay acıdı. Ya alamıyorum. Sen ne şey yarıyorsun? Söyler misin bunu? Al dur burada. Sonsuza kadar. Ama sizi yakalayacağım bir tek. Al. Tavuk istemiyorum.
Ne yapabiliriz başka? Dur. Orada dur. Slime var. Yok. Yok galiba, evet galiba slime var. Sen de oraya gidemezsin. Tuttum. Tuttum evet. Tuttum. Ben şimdi slime, kedi slime bunlarını koyacak bir yer lazım. Hen hen, hun han, han hun. Ne diyorsunuz? İşte bu. Ya buraya elmas. Bir elmas bile benim için çok değerli. Bir elmas. Bir elmas. Bir tane yeni abone. <laughs> Ama keşke öyle olsaydı ya. Bugün kaç tane eşya topladıysam o kadar abonem olacak. Olsun. Amin. Başta yedi mi bunlar ya? Tüm avuçları yemişler. Oğlum siz kimsiniz? Tövbe tövbe. Oğlum korkutuyorsunuz beni. Ay geliyorlar geliyorlar. Oyun saldırgan değildir burası. Wow. Eyvah. Biraz azıcık saldırgan görünüyor. Ama umarım değildir. Ay, git. Ay git. Aslan. Oh, elmasları dolduracağım. Elmas, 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 elmas. Elmas. Slime'lardan daha çok elmas için geldim ben buraya. Slime'lardan daha çok elmas seviyorum. Ve buradan kaçmam lazım bence. Saat 23. 24 saat 1 saat sonra 1 saat sonra oyun gününe göre şey olacak. Neydi onun adı? Sabah 24 saat geçecek yani bir gün. Evet. Dur şimdi 20 tane elmasım var. Hop. Hazırsın. Hazır mısınız?
Bum. Çok güzel. Tatmin edici. Yine slime'larımı buraya koyuyorum. Sonra da hayırlı olsun. Tabi slime, yippee, kedi. Tamam. Artık kedi slime'lara bir şey yapmam lazım yani. Onlar kediye avantaj kazanmalı. Şey ne yapabiliriz? Hayır. Bir şey olmaz buradan. Ay, acıtıyorsunuz ama. Ha. Yoksa sizi aç bırakırım. Ay. Slime'lara bakmak zor. Sizin düşündüğünüz gibi değil arkadaşlar. <laughs> Dur zıpla zıpla. Oğlum. Kedi, kedi slime, kedi slime, kedi slime, kedi slime, kedi slime, kedi slime. Gel, gel buraya, gel buraya. Hayır. Aa acıdı. Acıtıyorsunuz ha. Gidelim artık buradan. Abi slime'ımı aldım, gidebilirim. Tabi slime. Bu ne lan? Git. Tabi slime. O bu neymiş? Ya tabi elmasımı yedin lan. Ya git. Buradan gitsem daha iyi. Ne zaman döneceğim evime? Slime'lar, bir daha slime'lara bakmak istemiyorum ya. Bugün zordu. Ama yapsın. 2 tane buraya. 7 tane de buraya. Size yok. Isırdınız beni. Elmasları da buraya harcayayım. Arkadaşlar bence bu videoluk bu kadar olabilir. Like atın, abone olun, yorum yazın. Ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Herkese görüşürüz.